Hepinize merhaba gençler, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere yine ne çalıştığımı göstereceğim ve bir tane integral sorusuna bakacağız. Öncelikle bugün dokuz saat on üç dakikalık bir çalışmam var. Ancak e, bu henüz erken tamamladığım için saat şu anda yirmi iki on sekiz, yani bunu on saate tamamlayabilirdim. Yarın için güzel bir plan yaptığım için erken uyumam lazım. Şimdi bugün e, dün kaldığım yerden devam ettim fasikülle. Şurada kalmıştım. Buradan başladım arkadaşlar. Ee, gerçekten güzel yorum soruları var. Ancak bazı yerlerde zorlayacağız diye ben çözüm yolu üretiyorum sorularda. Ee, çok süre veriyorum bazen. Zorlayacağız diye bence yani hatalı soru yapmışlar. Benim kafam mesela oraya takılır. İşlemin sonuna gelirim burada. Bakarım hatalı bir yer görüyorum. Sanırım yanlış gittim deyip soruyu baştan çözüyorum. Aynı şeyleri görüyorum. Diyorum ulan nasıl? Şu soru arkadaşlar. Bir de şu soru. İkisinde de benim kendi çözümümde küçük hatalar fark ettim. Ee, şu soruyu çözeceğiz. Önce göstereyim neler yaptım. İşte devam ettim fasikülle. Şurada Riemann toplamına geldiğimde müfredat dışı biraz bilgiler gördüm sanki. O yüzden atlamaya karar verdim. Bir de şu karesel toplam sayıların ispatını falan yapmaya çalıştım. Ee, şurada yarım kaldı biraz çünkü henüz aklıma gelmedi çözüm yolu. Sadece şu tek sayıların toplamının kare e, sayıları verdiğini biliyorum. Oradan yola çıkarak bir şeyler yapmaya çalıştım. Ee, buradan devam ettim işte şurası Riemann toplamını atladım. Çünkü ne detaylı anlatmış ne soruları çözebilecek bilgi, e, bilgiyi sağlamış kitap. O yüzden bir e, tekrar yapmam lazım Riemann toplamıyla alakalı. üç D B'de de öyle bir şey görmedim. İşte buraya kadar geldim. <laughs> Sabah beş altıda çalışmayı denedim. Bir yirmi beş dakika falan çalıştıktan sonra uyudum çünkü uykum vardı yine. sekizde tekrar çalışmaya başladım. Öğlen gibi e, bir saat mola verdim. Şöyle Tunç Kurt'un e, şey integral sorularını izledim. Sonra Grikoç ne zırvalamış yine baktım. E, şu yorumlara baktım. Yabancı bir kanal iki bin yirmi bir A Y T polinom sorusunu incelemiş. Akşam da biyoloji üreme sistemini tekrar ettim. Ancak şu bitiremedim son videoları çünkü e, bilmiyorum, e, bir yerden sonra saf dinlemek biraz e, şey dikkatimi dağıtmaya başladı. Yarın Palme'den o kısa notları okuyarak e, tekrarı tamamlarım. Ya da video da izleyebilirim. Şimdi soruya geçmek için telefonu sabitleyeyim. Evet arkadaşlar, soruyu A dört kağıdına geçirdim. Şöyle buralar Tunç Kurt'un videolarından çözümler.
Ee, şey çözüme tekrar baktım, okudum. Ee, hata yapmamak için. Şimdi başlayalım. Bize verilen bilgiler x kare artı bir, M N noktası ve dörde sıfır noktası. Bizden istenilen şey ise şuradaki yamuğun alanının en fazla kaç olabileceği. Şimdi şöyle e, en fazla kaç diye soruyorsa burası demek ki hareket edilebilir bir nokta. Burası, orası hareket ettikçe şuradaki doğru şöyle değişiyor arkadaşlar. E, yamuğun da şekli değişiyor, alanı değişiyor. Biz de onun en fazla değerini bulacağız. Şimdi e, buradaki M N değerlerinin nokta denklemi sağlar diyerek e, başlıyoruz buradan. Şurası M noktası bizim için. Şurası da N noktası. Şimdi M N noktası hem parabol hem doğru için sağladığı için iki bilgiyi de kullanacağız. Öncelikle doğruya ax artı b diyeyim. Bizim görevimiz şu an a ve b'yi bulmak. Ee, şimdi x kare artı birin türevi nedir? F türevi x eşittir iki x değil mi? M yazdığımda bana M noktasındaki eğimi verecek. M yazdığımda iki M geldi. O zaman ax artı b'deki a da eğim olduğu için orası iki m'ye eşit. Ne oldu? iki m x artı b. Şimdi geriye kaldı b'yi bulmak. Şimdi m yazdığımda bana n'yi verecek. M yazdığımda n'yi verecek. M yazdığımda neyi verecek? Ee, m yazalım. iki m çarpı m artı b eşittir n. İkisinde de m yazdığımda n'yi veriyor çünkü aynı nokta üzerinde. iki m kare artı b eşittir n. Bu burada dursun. Ee, x kare artı bir yerine e, yazıyorum. M kare artı bir eşittir n. N'miz m kare artı birmiş. Hemen yazalım yerine. M kare artı bir eşittir b artı iki m kare. Şimdi b'yi bulabiliriz. Bunu buraya atıyorum. Eksi m kare artı bir. Şimdi doğrumuzun hepsini m cinsinden artık yazabiliyoruz. Ee, yazalım. iki m x eksi m kare artı bir eşittir y. Şimdi bu bizim doğru denklemi. Buranın alanını nasıl buluyoruz? İntegralle buluyoruz. Buranın integralini alacağız. İntegralini sıfıra dört noktasına göre alacağız. Dikkat edelim. İntegral sıfıra dört noktası iki m x eksi m kare artı bir. Ee, integralini alıyorum. Ne oluyor? Mx kare eksi m küp bölü üç artı X. Değil mi? Yok, yanlış yaptım. Şurası m kare x olacak. Bak. M kare x. Bir an aklım m değişkenine gitti. Birazdan kullanacağız çünkü. Artı x. Şimdi buralar sabit sayılı. O yüzden x eklendi. Burada da e, kat sayı vardı iki. Yukarı çıktı. Şimdi e, sıfır yazdığımız zaten hepsi sıfır oluyor. Bizden işte dört eksi sıfır yapıyoruz biliyorsunuz. E, dört yazdığımda ne oluyor? on altı m eksi dört m kare artı dört. Şimdi bu bizim de sıfırdan dörde giden integral alanımız. sıfır yazdığımda hepsi sıfır geldiği için eksi sıfır, onu yazmadım. Şimdi burası bir parabol gördüğünüz gibi. O zaman m değişkenini artık kullanabiliriz. Şimdi m değişkeninde e, bu ters duran bir parabol bu arada. Çünkü katsayısı negatif. E, en fazla değeri onun tepe noktası olacak. Tepe noktasını eksi b bölü iki a'dan da bulabiliriz. Türevden de bulabiliriz. Türevden bulalım. Burası eksi sekiz m olur. Burası da artı on altı olur. Bunun da türevi sıfır. Türev değerini sıfıra eşitlediğimde m'yi bulacağım. M eşittir iki. Şimdi burası bizim alanımızdı. M'ye iki verdiğimde on altı çarpı iki otuz iki. iki verdim. E, eksi on altı artı dört ne oldu? E, on altı artı dört yirmi. Bir an yine işlem hatası yaptım zannettim. Şimdi tamam, her şey anlaşıldı, güzel, cevap yirmi. Ancak benim soruyu çözerken önce doğrunun yerine e, m'yi yazdım. Çünkü ben soruyu böyle çözmemiştim. Önce e, m'yi buldum. Yani bu doğrunun denkleminin hepsini buldum. Sonra integralini almaya kalktım. Sebebi ise şu, ben şuradan şu alanı hesapladım. E, dedim ki şuranın tüm alanını bulurum. Şuranın alanını çıkarırım. Bana bu alanı verir. Buranın alanını bulmaya çalışırken m değerini buldum. Ama sonra şunu fark ettim. M'yi yerine yazalım. M'yi yerine yazalım. Bakın doğrunun denkleminde m'yi yerine yazıyorum. dört x eksi e, dört artı bir. Ne oldu? dört x eksi üç. Şimdi bizim doğrumuz burada dört x eksi üç. Değil mi? X'e sıfır verdiğimde bana y noktasında kestiği değeri verecek değil mi? X'e sıfır vereyim. Eksi üçte kesiyor. Yani bu doğru şöyle bir şey oluyor. Bu doğru böyle olduğunda da bu yamuk değil, iki tane üçgen oluşturuyor. Ben soruyu çözerken sürekli m'yi iki buluyordum. Ee, sonra diyordum hatalı yapıyorum sürekli, nasıl çıkmaz? E, çünkü soru bozuluyor. Ancak sonra e, en sonunda alanı buldum, cevaba da baktım. E, Bu şekilde yani tam güzel soru da bilmiyorum. Bence burada bir hata var işte. Bu şekilde kırk beş dakikam gitmişti bu soruya. Önceki soruda da aynı şekilde benzer bir hata var ama öncekinde tam böyle oturtamadım. Daha yine bakacağım. Bu şekilde güzel bir soru çözdük ee, çap yayınlarından. Yavaştan bitireyim. Şöyle çıkarayım bunu. Ha. Taze elmaya selamlar. İyi akşamlar, iyi geceler arkadaşlar. Bu arada saat de yirmi iki kırk altı oldu. İyi çalışmalar, iyi günler diliyorum hepinize. Görüşmek üzere, hoşça kalın.